Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yeşil makine tüfek.
Bugün sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte yeniden yeni loot havuzu ve yeni güncellemesini deneyeceğiz.
Bu da yeni geldi.
Deneyeceğiz değil, videosu çekeceğiz.
Evet.
Emir başlat.
Bu da yeni geldi arkadaşlar. Uzman otomatik pompalı tüfeği.
Selamlar YouTube. Hepinize arkadaşlar birlikte Fortnite yenidenin yeni güncellemesini oynuyoruz. Ve hemen başlıyoruz.
Nereye? Überüst.
Öbür üstüme.
Burası Agency'ye benziyor bence.
Hop Emir sinsi saatini atladı. Bir anda ne ara şey değiştirdi, fikri değiştirdi.
Emir işaretlemedi ki orayı.
Kim atladı?
Sinsi saat Emir işaretlemedi.
İşaretledi.
Bizim adamı işaretledi.
Kim işaretledi?
Doldurumdan gelen adam.
Ben işaretledim.
Arkadaşlar evet bu arada doldurmadan biri var yanımızda. Niye oldu bilmiyoruz ama yapacak bir şey yok.
Oo, Legendary altı patlar çıktı.
Hayırlı olsun. Çekiç ters tüfeği, çekiç ters tüfeği, aynen doğru söylüyorsun. Çekiç geri geldi. Oğlum bu adam da atladığı anda öldü.
<laughs> Ben de onun öldüren adamın da intikam aldım.
Uzman otomatik pompalı tüfeği yeni değil geri geldi.
Evet. O buralara yeni değil geri geldi.
Çekiç de yeni değil geri geldi.
Aa, çekiş çıktı.
İki kişilik bir takım bana saldırıyor yardım.
Mavi gazoz da çıktı. Bizim adam niye böyle böyle bir şeyler yapıyor?
Birini indirdim.
Lan Çınar'a adam saldırıyormuş.
Diğeri de. Evet herkesi bana saldıran herkesi indirdim hatta.
Pompalım yok. Olsa ben de indiririm.
Yerde yatan indirsenize. Yerde yatan indirsenize.
Alın. İsteyen varsa.
Ne o?
Roket atar alacaklar.
Mermim yok. Klasik pam.
Oo, fondü topu.
Egzotik. Çok önemliydi.
Ama o nadir değil ya.
Onu adı değil biliyorum.
O aşırı
Neyse gelmişken basalım.
çok boklu.
Bir tane daha basalım. Yani o al nadirliği kalmadı onun yani artık.
İsterseniz ben alabilirim onu.
Öldü biri.
Oğlum bu adam ne ya bizim takımdaki?
O Legendary gelmemiş miydi?
Jetpack falan kullanıyor.
Açtığım sandıktan Neslas Klasik Pump çıktı oğlum.
Ben de sıradan klasik pumpla rakibi öldürdüm oğlum.
Benim lootum bayağı iyi oldu.
Benim lootum yeşil, gri yeşil.
Etli krep, etli krep yapıyorum.
Alın pasta. Eti aldım.
Eti alıp krebe sarıyorum.
Kitabı.
Etli krep, etli krep yapıyorum. Etli krep.
Etli krep, etli krep, etli krep yapıyorum.
Eti alıp
Eti aldım.
Bu arada
krebe sarıyorum.
Kitabı sarıyorum.
sarıyorum. O adamı öldürdüm diye öyle şey şarkı söylüyorum.
Jake'i mi öldürdü?
Etli krem.
Etli krep, etli krep yapıyorum. Eti alıp krebe sarıyorum.
Allah belanı versin.
Kim kimi dövüyor lan? Sizi mi dövüyorlar Berk?
Adam bana oğlum, adam bana attı roketle kendini öldürdü.
Berk.
Dövüyorlardı.
Dövüyorlardı.
Mermi yok.
Ne oluyor? Emir hayırlı olsun mamutun.
Adam bana attı roketle kendini öldürdü.
Bak benden bedavaya mamut aldım.
O mavi mamut.
Emir'e bedavaya destansı mamut verdim.
Kim ister?
Aferin be.
İşte görüyor musun? İyilik.
Vermiştim.
Adamlar geliyor, dikkat.
Abi bu ille sıkıştım.
Dikkat. Dedim size dikkat diye.
Jake.
Finn the Human, Jake the Human.
Lan yardım. Çınar yardım, Çınar yardım, Çınar yardım.
Jake nerede? Dur adam var. Adamı alayım.
Dedik az önceki adam
Jake öldü, Jake öldü.
Öldür kendini.
öldüğümüz an şey reboot basın diye.
Ha sende efsane falan mı var?
Oğlum bende mor pompalı var, ne yapayım?
Dur geliyorum.
E bize bırak işte.
Dur adam var, kaldıramıyorum.
Yo. Adam yerde yürüyor, bırak. Bak küçücük çalıya girdi salak adam.
Kalk.
Salak.
Mamutla bir koy.
Adam var adam.
Oğlum çok gizlisin be Jake.
Jake help. Bu kim, nereden sıkıyor?
Yalancı.
Ben Jake'in mermiye çöktüm geldim. Nerede? Adam nerede?
Ya bizim adam önüme bu it koymasa adam öldü.
Adam ölmüştü evet. İndirdim mi? İndi. Nereye indi? Alan dışına indi. Öldürün.
Jake geldi.
Kaçın.
Lan alan gelmiş. Oğlum 30 canım vardı benim.
Evet bir tık geç fark ettik sanki.
Tamam gel, alandayım da.
Alandayım.
Ben de.
Çağırın.
Jake yine öldü herhalde.
Oğlum Jake de geliyor gidiyor geliyor gidiyor.
Beyler mavi mamut var adam.
Nerede?
Evde. Oo, bir yerden sıkıyorlar bana. Ben bu arada canı olan var mı ya? Çınar hep sen taşırdın.
Oğlum bir şey diyeceğim. Benim bir mermim var. Mamut mermisi atar mısınız?
Aa, benim de yok ki.
Bir mamut mermisi var. Kanka küçük mermi atar mısınız? Küçük mermi atar mısınız? Küçük mermi.
Al.
Bana lazım.
Teşekkürler. Harbiden mamut yok mu ya? Benim bir mermim var. Emir senin mamut mermin var mı?
6
Benim çok. Benim mamutum hiç yok.
Emir kaç mermin var mamut?
5
Emir şu fondüpü alıp atsana ya.
Bir. Bana da. Alan bize kapatmaya geliyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey.
Bir cam basayım da alanı sonra düşünürüm. Arkalandım. Lan oğlum Çınar.
Fark ettim.
Çınar evinin kapısında duruyor. Ben onu ona çarpıyorum, çıkamıyorum. Eve giremiyorum.
Bana kafa attı oğlum biri.
He, Snoop Dogg sana yürüyor.
Jetpack'miş.
Evet bakalım bak. Efsanevi görünce gündemde ne oluyor?
Aa efsanevi diyor değil mi sen?
Jetpack de çok yaygın olması çok kötü olmuş ya.
Lan arkadan sıkıyorlarmış lan.
Oğlum jetpack kendisi kötü olmuş.
Berk.
Nereden sıkıyorlar lan?
Alan dışından sıkıyorlar bak şuraya git.
Tamam onlara sıkmayın, kalsın orada, mal gibi ölürler orada.
Canı az ama. Değilmiş. Yapıştırdı bana ya bir tane. Neyse yapacak bir şey yok.
Keşke dalmasaydım. Ne? O beni nasıl o kadar hasar vurdu?
Öldür kendini.
O bana nasıl o kadar hasar vurdu? Bir dakika.
Ben de anlamadım ki bir koydu öldüm.
Canım fulldü. Canım fulldü.
Bir tane pompalı var. 4 mermiyi aynı anda atıyor.
Biri yardım etsin artık.
Ondan mı sıktı acaba?
Hayır ondan değil. Klasik bandı da griydi.
Abi 50 kişi bana dalıyor ya.
Headshot atmıştır klasik pompalı. Ya kanka bu map'in bir tane sorunu var.
Ama griyle griyle.
Yenildiğinde yeniden canlandı ya.
Ha.
Toparlayamıyorsun kendini.
Evet Sertan'ı sokma.
Her yerde adam var çünkü.
Bak gene bana sıkıyorlar, yardım.
Aynen bak atladığım yerden adam çıktı direkt. Daha yeni indim lan bir durun.
Pompalı aldım. Bir de bunu alalım. Biri gitti.
Ya oğlum bak işte öldüğünde yeniden canlandığında toparlayamıyorsun. Oğlum atladığım ilk yerden adam çıktı.
Ben Emir sayesinde toparladım. Team Viper.
Hayır.
Oğlum şey yok lan ben ne yapayım? Oğlum havadayken sahasında. Kanka Berk onu sal Berk Berk Berk.
Ha ha ha.
Mermileri sallıyorum.
Oğlum mermiyi aldıktan sonra mı söylüyorsun? <clears throat>
Diyorum ya Berk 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 dur dur dur. Daha ne diyebilirim?
Ne bileyim.
Mermi, ay, pompalı var mı fazladan boşta?
Ben de var da boşta değil. Gel burada taktiksel var.
Nerede?
İşaretledim.
Bana can lazım.
Tak tak. Bana da tak tak lazım.
Burada adam da var ha.
Lan bu benim lootum mu? Değil. Adam varmış lan. Niye var bu kadar geç öğrendim?
Lan diyorum ya adam var diye.
Bir tık geç öğrendim.
Bak işte.
Ya ben ne yaptım? Abi bak ölünce toparlayamıyorsun. Öldün mü oyun senin için bitti.
Oğlum bizim adamın envanterde niye iki tane çekiç taarruz tüfeği var?
Oğlum bir durun. Kanka oyuna yeniden başlayamıyorsun öldüysen. Oyun bitti çünkü.
Evet.
Al doğuyorsun yanında adam var. Doğuyorsun yanında adam var.
Tamam.
Map'in bir tek şeyi güzel. Hızlı hızlı can basabiliyorsun. Yeni loadout da güzel.
O evet. Aynen, yeni loot.
Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Emir kapat.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. <laughs>
Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Adam şey oldu.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.